Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? <clears throat> Umarım iyisiniz. Şimdi sizin için Allah'ın izniyle bir fincan kahve içip niyetleneceğiz. Bugün Perşembe günü ayın 6'sı ve biliyorsun Temmuz'dur arkadaşlar. <clears throat> Şimdi size fincanınızı göstereceğim ve şimdi yorumlamaya başlayacağım. Biraz hızlı söyleyebilirim çünkü TikTok için ve Instagram için hızlı konuşmam gerekiyor. Fazla almıyor. Bir telefon haberiniz var ve sanki bir kişiye sıkı sıkı sarılmışsın. Üç kapınız var, hayırlıdır ve bir beklendin. Sanki bir gün gelmesi gerekiyordu, o gün gelecek. Bir sürü kapılar sıralanmış, yolların da var. İşe gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Bir iş gibi bir şey var. Yani telefon haberiniz, telefonun ucundan herhangi bir telefon alabilirsin. Bu telefon haberi sizi mutlu edecek. Bir kadın oturmuş sanki böyle yıkanıyor. Hem de gözyaşı döküyor. Hem üzülüyor hem de gözyaşı döküyor. Çünkü bu kadın sevgiye <coughs> yani ya Rabbim bu nedir ya? <coughs> Her kahve içtiğimden böyle oluyorum. Özür diliyorum. Hepinizden istemeyerek oluyor biliyorsun. Üç yıldızınız var. Bu üç yıldız mutluluktur. Bir kişi dizlerine kapanıyor. Sanki senden özür diliyor. Bir çok güzel bir tatil yapacaksınız. Bir yere gidiyorsunuz. Ve gördüğüm kadar görüyorsunuz sizde. Temiz bir kalp var. Bu kapıdan biri sana itiraf edecek. Sevgini söyleyecek size, sizi seviyorum. Arkadaşlar 2023 belki söylememişse Falcı Anne karışık fallardan bunun devamını görmek istiyorsan görebilirsiniz. Videomun sonunu yani orada görebilirsin. Bir erkek sanki kendini çok kötü hissediyor. Diyor ki boynum kıldan ince, ne istiyorsan size hazırım ve nazırım. <coughs> Bir de sanki böyle kar yerde iken bir haber gelecek size. Beş vakitten sanki bir haber gelecek. Bir maddi durumdur. Elinize düşüyor. Bir kişiyle aranızda hiçbir mesafe yok. Birbirinize düşkünlüğünüz var. Bir yılan var etrafınızı sarılmış bir yılan. Bir de el ele vererek her şeyi başarabileceksin. Bir de iki vakitten iki parça para elinize düşecek bir yerden gelecek size arkadaşlar.
Bu haber sizi mutlu edecek ve sevindireceksiniz. <clears throat> Bir erkek böyle güçlü, omuzu geniş, esmere kaçan hafif. Bu kişi gerçekten sonsuza kadar sizi sevecek canım. Yatıyorsun ama karşında sanki bir fotoğraf var. Sürekli orasına bakıyorsun, başka bir yere değil. Ona odaklanıyorsun sürekli arkadaşlar. Artık o kimin fotoğrafıdır? Böyle bakıyorsun sürekli gözünün önünde bakışıyorsun. Bir hayatından bir kişi çıkarmak istiyorsun. Çünkü sanki artık inanmıyorsun, güvenmiyorsun. Diyorsun ki ben artık buna ne güvenirim ne inanırım. Hayatımdan da çıkarırım gibi. Ama gene sen düşünüp taşınman gerekiyor. Bunu hayatından çıkarsan dayanamazsın. Çünkü sevgidir. Bu sevgi biliyorsun ne alınıyor ne satılıyor. Ve oturmuş bir erkek düşünceli kumraldır. Çok düşünceli, çok üzgündür. Biraz sorunlar var, bulutlar var. Ayınız çok güzel, aydınlama var. Bir kişi oturmuş uzun boylu, zayıf biridir. Sanki oturmuş sizi düşünüyor. Bir yaşlı erkek de sanki <clears throat> baya düşünceli. Evlatlarını düşünüyor, bu erkektir bu. Biraz kilosu olan biridir. Ve evlatlarım ne olacak, nasıl olacak, bu böyledir, şu şöyledir, her şey kendine dert etmiş. <clears throat> Diyor karnımızdayken kanımızı içiyor. Dünyaya geldiği zaman evlatlar sanki canımızı veriyoruz biz onları büyütene kadar. Biz ölüyoruz, mirasımızı yiyor. Allah onları bağışlasın. Başka bir şey, ben kendim evlatlarım, sizin evlatlarınız da olan kişiler Allah bağışlasın. Allah uzun ömür versin. Biz onlar için güzeliz. Gerçekten ben onlar için mutluyum. Ben onları görünce dünya hepsi benim oluyor. Çünkü evlatlarımı çok seviyorum. Herkes seviyor evlatlarını. Ama herkes o kadar sevgileri bir olmuyor. Sevgi değişiklik oluyor arkadaşlar. Bir yerden oturmuşsun. Senin elinden bir para var. Bir kişiyi bekliyorsun. Çok güzel. Başından bir taç var. Ama az bir para idare ediyorsun. Sanki gözün yolda bir kişide. O kişiden destek isteyeceksin. Destek alacaksın. Siz de görebiliyorsun, görüyorsun. Gözleri sanki tam böyle gözleri siyaha kaçıyor ama siyah değil, koyu kahverengi. Bir kişidir. Oturmuş üzgün sizi düşünüyor. <clears throat> Evinize bir fare gidip geliyor. Bu fare evinize gidip geliyor sık sık. Bir kişi size sanki adım atacak adımı yarıda kalmış.
Bir de bir erkek sanki başına bir şey bağlamış, saçları da uzundur. Sanki bir balkonun üstünden ve öfkeli öfkeli sigara içiyor, sizi düşünüyor bu kişi, bu kimse. Baya. Biri gönlünü alacak, sanki sana bir gül verecek, seni üzmüş. Bu kişi orta boylu, böyle ufak tefek ama tatlı bir şeydir. Sanki size bir hediye de verecek, gönlünü alacak. Ve kızımız da kumral tatlı bir çatapata biridir. Yani birbirine çok yakışıyorlar. Doğrusu. Bir hava alanı var canım. Bu hava alanında sanki bir kişi böyle elini kaldırıyor başkasından. Sanki diyor buradayım. Ama bir kadına sarılmış. Kadın da bayağı uzun boylu. Sadece 2-3 parmak ondan uzundur erkek. İkisi de kumraldır. Kadın ama çakmaya benzemiyor. Ama erkek de kumral, bayan da. Bu kimse bir yere gidecek de sanki iki çocukluğu da yanında duruyor. Ve gerçekten sanki bir tarihi bir yerdesin. Çok da güzel giyinmişsin. Bir kişi de bekliyorsun, birlikte bir yere gideceksin. Amacın var, dileğin var. Diyorsun ki ben mutlu olsan, buna kavuşsan, her şey sanki ondan başka hiçbir şey yok. Sadece onu düşünüyorsun. Acaba ben buna kavuşacağım mı? Ben bu olacak mı? Bu olmayacak gibi böyle sürekli düşünüyorsun. Hayalindir canım. Güneşin çıkıyor. Çok güzel, baksana siz de görebilirsiniz. Bak buradan çok güneş çıkmış ve güzel günleriniz olacak. Sıkıntılardan kurtulacaksın. Bir kişi vefat ediyor, yaşlı biridir. Çok söz söylüyorsun, seni dinlemiyor ve sanki kesinlikle sonra da bir erkektir, çok pişman olabilir. Şimdilikten çabalıyor, çalışıyor, bir birikim yapmak istiyor. Ama çok böyle kendini bayağı yorgun, yani işi yorucudur. Doğrusu. Ve bir çıkmazdasın. Yolunuz açık ama bir kişi de kendini çıkmaza koymuş. Orada affedersiniz bir kişi dana gibidir. Ne atarsın ne satarsın başına bela olmuş. Buradan tertemiz bir kalp var. Aşkları kutsaldır. Ama gerçekten sanki yasak aşk gibi bir şey var. Bir yasak aşktır. Bu yasak aşk yani arkadaşlar yani biraz sakıncalı görüyorum.
Ve ruhani dua var. Bir erkek de kendini çok üzüyor. Sanki kendini asmak istiyor. Diyor ki ben bu bayanı haksızlık yaptım. Ben onu üzdüm. Ben onu bunu söyledim, şunu söyledim, bunu ettim gibi. Karşılıklı oturup konuşacaksın. Bir karga önünüzdedir canım. Burada bir inek oturmuş sanki otlanıyor. Bir inek yani. Bir de sen bir şey dağıtacaksın. Hayır bir hayır dağıtacaksın. Sanki iki tane atım var. At arabasına binmiş bir erkek. Sanki bir yolculuğa girecek ama tek başına. Kimse yok yanında. Yani yapayalnız gibidir. Siz de görüyorsun bir iki tane böyle arka arkaya deveniz var. Bu deve bir miras olabilir, bir para elinize geçebilir. Bir iki yerden bir iş haberi siz alabilirsin. Bu iş haberi artık hangisini beğeneceksin oraya gideceksin. Önce başvurmuşsun bir yere, seni beklemeye almış. Şimdi tam bu bir işini sanki müjdesi geliyor, yani o çağıracak, diyecek gel işe, artık seçecek. Siz olursunuz canım. <clears throat> Bir erkek bir ilişki için çok çaba göstermiş, çok çaba sarf etmiş. Ama bir türlü sanki onun değerini bilmemişsin. Bu sevgi bitmiş bir yere kadar. Hala bu erkek sizi bekliyor. Hala gönlünden, kalbinden sizi bekliyor. Bu çabayı da, bu değeri de size veriyor. Her bu değerinin yani bilmiyorsan ben size ne diyeyim artık. Ben size değilecek bir kelimem yok. <clears throat> Her zaman da aklımda sen varsın. Bir kişi aranızı bozmuş, bayağı bayağı bozulmuş. Birbirinden küsmüşsünüz. Sanki bir yerde çok böyle Musa peygamber gibi yalnız ve tek başına durmuşsun canım. Kimseden destek almıyorsun. Buradan gördüğüm kadar siz de görebilirsin, bir gelin var. Bu gelin hazırdır ve sanki dışarı çıkaracaklar. Kapıyı kapatmışlar. Bırakmıyorlar dışarı çıksın. Bir de burada görüyorsun bir tane kilolu bir erkek sanki böyle bir yalvarıyor, bir kadına yalvarıyor. Resmen oturmuş yere böyle yalvarıyor. Artık neden yalvarıyor? Özür diliyor ya beni affet ya hata yapmış. Artık hangisi ise.
Bir yerden güneşin doğacak, senin de günün olacak. Beklendiğin günün gelecek. Ve ne bekliyorsan olacak Allah'ın izniyle. Biraz rahat olsan yeterli zaten. Sadece öyle. Bir kutlamanız oluyor, sanki mum yakıyorsunuz ailece. Bir de elinizde sanki bardak var, bir şey içiyorsun. Bir kişi ayağını kaldırmış, sol ayağını kaldırmış, size yemin etmiş. Bu yemini inanmışsınız ama yalan konuşuyor. Yalan konuşmuş, sadece ayağını kaldırmış ki o yemini çarpmasın gibi bir durum. <clears throat> Bir erkek o kadar kafası karışık ki bir türlü karar veremiyor gibi karışık kafadadır. Ve hayatınızdan, ailenizden bir kişinin büyüler çıkmış. B harfi, Ü harfi olan bir kişidir bu. Sanki hayatında kadın erkek fark etmez. Yani bir büyü hayatına girmiş gibi görünüyor. Burada görüyorsunuz. <clears throat> Bir aşkınız sanki böyle bulutlar arasından melekler sizi koruyor. Bir aşkınız var, birbirinizi düşkün ve gerçek ciddi seveceksin ya da seviyorsun. Sevdiğiniz yoksa da sevdiğiniz olacak. Bir yolculuk yaparsınız bir erkekle ama biraz para da kazanıyorsun bu yolculuktan doğrusu. Elinde bir çiçek var bu erkeğin elinde, küçük bir çiçektir size getirecek. Bu orkide olabilir. Size söyleyeyim. Gecedir ama gündüz gibi bir sanki parlıyor sizin, yani ayınız parlıyor. Aynı gündüz gibi maşallah görünüyor. <clears throat> Arkadaşlar sanki haneni kurmuşsun, tam demişsin tamamdır ve tam sanki sevdiğin kişi senden uzaklaşmış. Ve uzaklaşmış, elinde değil bu kişi, bir bayandır. Sanki bütün aile üstüne geliyor. Bırakmıyorlar mutluluğu olsun, engelliyorlar. Sanki böyle tehdit ediyor. Sen gidersen evlatlıktan reddedeceğim. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu edeceğim. Sürekli tehdit üstüne tehdit bayana yapılıyor. Bu bayan çok üzgün oturuyor. Gidersen sevdiğin kişiye sanki ailesini kaybedecek. Gitmezsen sevdiğin kişiyi zaten kaybetmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Sevdiğin kişi de çok dürüst, çok iyi ruhlu. Bir tabağınıza bakalım.
Görüyorsunuz, tabağınıza da bakıyor. Burada niyetini tutan tutmayan herkese gelsin. İyisini alın, kötüsünü evrene gönderin. Arkadaşlar özür diliyorum gene. Boğazım için ne yapayım? Görüyorsun haber var, müjde var. Bir kişi misafir gelecek ve bir bebek sanki kucağına almışsın. İyi bir bebek de biri bebek bekliyor ya da bebek olacak ya da bebekli bir kişi size gelebilir. Ve bir dedikodu konuşulmuş. Buradan görüyorsun, siz de görebiliyorsunuz. Bak gene bir adamın elinden bir şey var. Sanki size vermek istiyor. Bir türlü sanki siz başını kaldıramıyorsun nedense. Ya hoşuna gitmiyor, ya sevmiyorsun, ya yüzünü görmek istemiyorsun, ya utanıyorsun, onun karşısına bakmıyorsun yüzüne. Ama gene sizi affetmiş, elinden bir hediye var, size getirecek canım. Buradan gördüğüm kadar ceylanınız var burada. Bu ceylan bir mutluluk, aşktır. Bir kişi sanki bir böyle bir hedeftedir. Ölüm açık, gidebilirsin, yapabilirsin. Yurt dışı gibi bir yer olabilir. Hayırlı kapınız var. İkinci kapınız var. Ama nazarınız da var. Biraz daha sevgi bekliyorsun. Ve sanki burada da bir küçük çocuğa çok nasihat söylüyorsun ama seni dinlemiyor gibi. Buradan gene iki göz çıkmış. Bir kişi arkasını döndürmüş sanki gitmiş. Böyle yalnız sanki durmuş o. Öyle peşine düşüyor. İki yerden boşluk var. Göz aydınlığı var. Gözyaşı var biliyorsun. Bak gözyaşlarınız dökülüyor ama temiz gözyaşıdır. Ve duygusallık da var sizde. Hem kötü gözyaşın bitiyor. Allah izin verirse. Bak görüyorsun. Döküldü bitti yani. Bitiyor. Kalmayacak, bitiyor, bitiyor. Hastanız var sanki 2 haftada bir rahatsızlık olabilir. İyileşecek bu hastanız. Allah'ın izniyle bir iyileşme olacak. Bu neyse iyileşiyor yani. Fazla kalmayacak böyle. Diyeyim size. Ayınız çok güzel bir hilaliniz var. Allah'ın izniyle güzel bir gelecek, bir mutluluk önünüzdedir. Allah izin verirse arkadaşlar. Beklendiğin bir haber var. Bu haberi alacaksın, sevineceksin. Bak hane dışından iki kişi seni çekiştirmiş, konuşmuş, hakkında dedikodu yapmış. Görüyorsun sanki bir yere gideceksin. Böyle çok yokuşlu bir köydür, şehirdir, neresidir. Biraz yokuşlu bir yerdir.
Gidiyorsun. Bir de canım sanki böyle biraz kendini boşluğa bırakmışsın. Artık nedir? Bir kişiyi çok aşırı düşünüyorsun. Bu kişi de düşündüğün kişi de iyidir. Bak karşılıklı konuşuyorsun burada. Buradan konuşacaksınız. Filiniz var, bu da maddi durumdur. Ve yolun ortasında seninle bir erkek bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Biliyorsun düğün için bakamıyordum kimseye. Bir de müsait değildik yani. Arkadaşlar onun için sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kurşun, su falı, tezbih falı, her çeşit fal bakıyorum arkadaşlar. Tarot, yani hangisini istiyorsan bakabiliyorum. Kendinize iyi bakın.